Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A V M'de yirmi dört saat geçireceğiz. Bugün A V M'de yirmi dört saat geçireceğimiz için biraz uzun olacak video. Ve uzun olur mu bilmiyorum. Tabii bana göre uzun ol-, uzun olacak. Diğerleri size göre. Şimdi kuaföre geldik. Kuaförde saçma sapan, en saçma sapan ve en delice karakteri yapan kızını öğreneceğiz. Dünyanın en saçma fikri. Oh yeah, like that. Arkadaşlar şu an Irmak bizi bir yere götüreceğim diyerek nereye götürdüğü hakkında hiçbir gram hiç fikrim yok. Umarım kendisi bizi kaçırmaz. Korkuyor oraya. Ee, hadi izlemeye geçiyor oraya. Arkadaşlar şu an e, şeye geldik. E, sinemaya geldik. Henüz açılmadı ama biz e, beleşe yaptık <laughs> ve Özge sizden görüp izlediğimizi yaptık. E, şimdi ben burada saçma sapan şeyler diyor. E, Arkadaşlar şimdi videomuz bitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapıp kanalıma abone olabilir, like atabilirsiniz. Bay bay.